Abi ne olalım? Ateş, su, toprak, tahta. Tahta mı? Wow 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 wow. Bir kişiyi tekleyebiliyoruz çok rahat. Bu kadar basit mesela, anladınız. Tek komboya ben bir kişiyi öldürebiliyorum. Abi çok kötü attım ya. Gerçekten göz kanama şansı yüzde üç bin. Sırf bunlara sizin için katlanıyorum. <laughs> Farkı da varın yani abi. Öl! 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 My life be like ooh, yeah. Ne oldu Kenan? Ne oldu Kenan? Ağlama. Hatta ağla. Bilemem kardeş, bilemem. Meyveyi soymadan içinden ne çıkacak galiba Infernal'a gidiyorlar. Yorumlarda çok görüyordum onu, bin iki yüz A P Lux, bin iki yüz A P Lux. Elimden geleni yapmaya çalışacağım sizler için. Elementalist Lux farkıyla bin iki yüz A P Lux sizlerle. Doran Sneak ayrıyetten iki potla başladık. Öncelikle E'yi fullleyecek, arkasından Q'yu, arkasından W fullleyecek arkadaşlar. Lux'ı bilmeyenler için söylüyorum. Tabii büyü attınız. Ondan sonra bir işaret çıkıyor gelsin. Vurduğunuzda ekstra bir hasar veriyorsunuz. Yani aydınlanma etkisi altı saniyede hasar veren büyüler abi. Bu aydınlanmayı tüketir ve ekstra bir hasar vurursunuz. Normal düz vuruşunuzla beraber. Dur abi şunu dürtebilirik. Oğlum E'yi çok yanlış yere attık ya. Oo, bu ne kadar iyi oldu bilin. Bana doğru kaçar dedim be kardeş. Sen de hemen hemen hemen. Zaten hayvan gibi mal harcadık anasını satayım. Bunlara birer tane vuralım. Hemen lane'i ittiriyoruz abi. Şakocuk geberdi ha. Şako boş yapma. Aslanım boş yapma. Biraz daha olursa muteleyeceğim ya kendi. Oğlum ya bir karşı takımla uğraşıyorum, bir de kendi takımımla uğraşıyorum. Bu lol niye böyle oldu anlamadım ki be kardeş. Allah aşkına Skype falan versene. Skype Yılmaz'ı hemen senden sileceksin ha.
Sileceksin ben seni nasıl sileceksin duydun mu? Kimden sileceksin? Sileceksin beni engelleyeceksin.
The way, the way, Nikita not the way. Abi Infernal Drake'imiz var. bin iki yüz A P Lux yap. Çıkıp gideceğim ya. Ve sana da bir oyun kazandıracağız ya. Bu kadar basit. Şakosun sen bir kez. Fail dediysen senin suçun, benim değil ki. Ben mi dedim sana git adamın red'inden başla. Git oğlum, ne at, attın haline ne gerek var ya. Oğlum ben W açmamış mıyım? Açmamışım. O E'yi vurmamız lazım. Bu adam niye böyle bir şey yapıyor? Manasını bitirdi yani cidden. Şu an lane benim wordlüğüm oldu yani bildiğin. What the fuck? Neden? Neden? Neden böyle bir şey yaptı? Hiç anlamış değilim. Kuleye öleyim. Kuleye öleyim. Kuleye öleyim. Do it, do it, Nikita, not the way. Nice. Kayıp ciltimizi alabilir miyiz abi? Hemen direkt ilk itemeyeceğimiz Morello'muza doğru ilerleyelim. O iki tane Doran Sling aldı bu arada. İki tane Doran Sling artık bir işe yaramıyor. Galiba öyle biliyorum. En son Yamalot'un öyle bir şey olduydu. Gayet iyiyik şu an. Farmda biraz gerideyim ama ya galiba. Güzel. Güzel. Gayet tatlı bir şekilde dürttük abi kendisini. Onu alamayacağım. Şunlara birer tane vurayım. Güzel. Güzel. Bütün farmları aldık abi. Bakıyorum oraya andacık base attı. Abi bizim bize bu Infernal lazım ya. Biz Infernal'ı alırsak atmamış base. Slisleri patlatırsam.
Öl! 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 My life be like ooh, yeah! C T L altı var mı? Uuu, C T L altıcımız var. Bu arada bu dolunca bir de Elementalist Lux'ın olayı biliyorsunuz. Şekilden şekile giriyor abi. Nice, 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 nice. Bu arada ben bunu alacağım. Bir tane de karamühür alacağım abi. bin iki yüz A P Lux'ımı yapayım. Ben seyircilerimi mutlu edeyim abi. Başka da kaybetsem ne olur? Umurumda bile değil yani. Anlatabildim mi ben? Bu arada beğeni atmayı unutmayın. Sırf bunlara sizin için katlanıyorum. <laughs> Farkı da varın yani abi. Abi ne olalım? Ateş, su, toprak, tahta. Tahta mı? Dur bakalım. Ne olalım? Ben ateşi severim ya. Ah yine yanıyor, yanıyor yüreğim. Ah yine. O mavi, mavi vermeyecek. Zaten vermesin de geride çünkü. Alsın mavi. Güzel. Hemen lane'i de hızlıca ittirdim abi. Normal olarak e, genellikle Lux'ta yaptığınız bir harekettir bu. Ultiniz çok hızlı geldiği için abi bildiğiniz gibi bir de ulti ile adam katlettiğinizde bu arada yirmi saniye otuz saniye de düşüyor. Bekleme süresi yüzde on kadarını geri kazandırır diyor. Yani bayağı düşüyor. Level e, son levellerde gerçekten bayağı bir düşük cooldown oluyor. Ben hemen mavi ward'u alalım. E, botta bir rakip ikileme oldu. Infernal'ı vermediğimiz sürece hiçbir sıkıntı yok. Her şeye razıyım. Infernal'ı vermeyelim yeter. Bilemem kardeş, bilemem. Meyveyi soymadan içinden ne çıkacak galiba Infernal'a gidiyorlar. Orada nasıl tutturdun ki? Hadi be Braum. Hadi be. Verecek şeyi Drake. Orada niye takıldım lan? Çok iyi. Hadi oğlum. Hadi. Kesin kendini. Kes kendini. Güzel. O midi ittirsin. Böyle durumlarda direkt ben topa çıkacağım. Benim korkum tamamıyla Warwick buraya gelecek diyedi ama Warwick botta abi. Şurayı ittirmem lazım ya. Şurayı ittirip hemen base atıp gelmem lazım. Tamamdır. Base atabiliriz artık. Gidip base atıp gelelim. Hemen büyü nüfusu botunu bitirip geri geleceğim lane'ime. Çünkü ilk kuleyi vermek istemiyor. Diyecektim oğlum. İlk kuleyi almışlar ki zaten. Ne kadar hızlı ittirebilir ki? Ben yetişirim her türlü oraya. A D C'nin de değil, A P C'nin aslında çok bir sıkıntı yaşamayık diye düşünüyorum ama Shaco ne yap ne yap, o, o Infernal Drake bizim için önemli abi. Lütfen. Alev ejderini verdik. Alev ejderini verdik abi. Tek tek istediğim şey oydu ve onunla gerçeğe verdik ha. Verdik ha. Verdik ha. Verdik yani ha. Şuraya gidip bir hain pusu yapabilirim yerine de. Ölmez ki. Oo güzel. Hadi be. Hadi be. Warwick geldi beni kesti ya bu sefer de. Abi Ludin come here. Ludin da alayım. Halledecek. Bir, bir film halledecek. Ben Vayne'den korkuyorum sadece. Vayne'in o beş iki oldu Orianna. Orianna beş iki ha. Mid'de tokat delisi ettiğim adam beş iki altı üç. Not worth guys. Bu işte yüksek elo'da da gerçekten sıkıntı oluyor böyle durumlar. Yani Shaco'nun artık bir şey yapabilmesi lazım. Ya Shaco'nun late'i düşünürsek split olarak işimize yarayabilir aynen. Yakacak hepsini aslanım.
Warwick gene geliyor.
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz dedim.
Öf, öf, öf. Gangbang bildiğin gangbang be kardeş. Gebert onu. Asistimi alır mı? Aa, alamadık asist. Neyse levelini aldık. Sen de öldün ama ya. Sen de öldün. Wow, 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 wow. Attım sana. Çok iyi be. Çok iyi be. Çok güzel be. Mükemmelsiniz lan. Adamsınız lan. Midi tut, midi tut. Bu ne ya? Hep siz bana üç bir üçe bir gireceksiniz. Biz de girerik size. Hiç sıkıntı yapmayın. Bay bay. Birazcık şeyleri, kuyucukları güzel tuttururum ya. Severim yani. Lux'ın bu özelliğini severim abi. En iyiyle benim güzel olma olayım ne? İkimizin de şey yapabilmemiz. Tekleyebilmemiz. Bir kişiyi tekleyebiliyoruz çok rahat. Bu kadar basit mesela, anladınız. Tek komboya ben bir kişiyi öldürebiliyorum. Dur abi.
Nope.
Bana yardım. Abi tutarız o adamı. Ya abi çok kötü attım. Bay bay ya. Abi çok kötü attım ya E Q'yu. Gerçekten gözleri, göz kanama şansı yüzde üç bin. Çünkü o kadar çok saçma bir karakter gerçekten ya. Niye o karakteri banlamamışız ki anasını? Vayne gerçekten görünmez olunca en nefret ettiğim, çıkartamadığım şey ya. Durabilirsin, bunu alabilirim. Ölür müsün? Gerçekten bir an derim ölmeyecek ha. Ölmek istemiyor yani, anladın adam. Hemen bu kuleyi de alalım abi. Bildiğiniz oyunu domine edebiliyoruz ya şu an. Bu çok tatlı bir şey ya. Benim de bu Mejai'nin desteklenmesi çok tatlı oldu. Vurdum, yarı canını aldım. Yarı yarı. Eynen yarı can aldım adama. Lich Bane'de kasabilirim ama şu an benim bu idime sadece ve sadece Rabadon lazım. Rabadon'u kasarsam tak tak tak. O kadar söylüyorum size. Zaten bayağı farm olarak da her şeyde öndeyim. Oyunda en önde olan benim herhalde. Öyle gözüküyor. Görelim bakalım alabilecek miyim oyunu. Gerçekten çok zor bir maç. Aslında o kadar zor olma... Üf, çok vurduk be. Bunun flash olduğunda darmadağın edecek, bekle. Mesela şunu atacağım buraya direkt. Ward atamadı. Abi ölmedi mi o adam? Ölmedi ha o adam. Öldü ha o adam. Tuttum onu. Verdim şaşiyet. Üf.
Abi bu ne ya? Şu Vayne'i banlayın ya. Ben ne yaptım ban? Ben nasıl Vayne'i banlamamışım? Lulu'yu banladım. Saçma sapan bir karakter. Ha yani bütün bütün LoL camiası Vayne karakterinden çekiyor. Biz mal oluyoruz Draven'a göre. Belki şurada full combo ile birini alabilirim ama çok zor. Lütfen kurtulayım ya. Abi son pikselden mi? Vayne'i kesebildiler mi? Kesemediler. Son pikselden adam bana hook tutturdu ya. Bu karakteri banlamazsanız olacağı budur abi. iki iki daha dört. Adam bir de Q S S kasıyor. Çok daha sıkıntı. Abi şunu alın. Güzel. Şunu da alın. Güzel. Oyun bitti ama ya. Şu, şuradan oyunu bir çevirsek başka hiçbir şey istemem ha. Şuradan oyunu çevirsek gerçekten hiçbir şey istemem. Bak o kadar söylerim ben. Yardım yardım Şako yardım. Hayır. Öl ama. Güzel abi. Güzel abi. Tutar mı? Anasını avradını. Ne yaptın, gelmedi mi o?
Konuşmayacağım Meraş ben onunla.
Niye?
Yarım saat geç kalmışım diye glaj yiyorum ya. Kedi gördüm Meraş yolda kedi. Gözü görmüyor hayvanın, basılacak ama. Sence a, ne yapmam lazımdı?
Hayvan haklarında olarak senin o kediye yardım etmen lazım.
Değil mi?
Aynen öyle.
Yarım saat geç kaldım.
Abi şu Vayne ölebilirim artık o Vayne. Ölsün artık o Vayne. O Vayne'in Allah belasını versin artık ya. Böyle böyle oynamaya devam edersek kazanma şansımız yüksek tabi. Salak mısınız la siz? Çok güzel dürttüm kendini de. Bir işe yarayacakmış gibi değil ya. Öl be! Çok güzel ama Zonyacığını aldık. Artık ulti atıp aramıza giremez. otuz saniye gene ultim geliyor zaten. Benim on Zonya'sı otuz saniye gelmiyor abi. Ne maç be? Öl be. Tuttum onu, öldür onu, onu direkt öldür. Abi Vayne, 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 Vayne. Çok iyi be abi. Dur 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 dur. Ona bir tane vur, ona bir tane vur. Aa! Vallahi kazandık galiba. Kazanırsak o Kennen'ı çok pis bok ederim. Abi öl, ölür mü, ölür mü? Yes be. Aldım kendini. Nice nice nice. Tamam abi al burayı. Tamam. Çık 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 çık. Elder abi, Elder Elder Elder. Boş ver tapı, boş ver. Nice ya, bu Lux'ın ultisinin bu, bu derecede cooldown olması çok tatlı ya. Baron var akı diyor, ne Elder'i? Ben başka bir şey demiyorum. Baron daha bitmesine on yıl var. on yıl var Baron'un bitmesine. Hristiyan işareti var ha. Banshee'den mi bahsediyorsun? Oğlum Banshee'yi ne yapacağım, boş ver. Gerek yok. Onu ilk başta almam lazım. Ama şu an büyü nüfuzuna ihtiyacım var ki direkt teklemeye devam edeyim, anladın? Bir de Elder var üstüme. Kesin birisini teklerim ama bunun Zonya'sı var. Zonya'sını kullanmam da ona, onun için çok iyi. Ben bir ittiriyorum abi. Kes onu. Kes onu. Alırız. Abi boş yere attırdınız ultiyi. Kaybetmeyin. Verdim sana, şiyet veriyorum buradan.
Çok güzel be. Çok güzel. Hadi alırız, aldık bu oyunu. Vurun, düz vurarak kesersiniz onu. Aslanım benim. Ne oldu Kenan? Ne oldu Kenan? Ağlama. Hatta ağla. Böyle late'e kadar bir tryhard'a bağlarım. Nereden geldiğini şaşırırım be komutan Kenan. Şuna bak, O T P çocuk olmuş diye gelmiş oyunu kazanacağını zannediyor. Gerçekten de O T P bir Kenan oyuncusuysa hiç iyi değildi bu oyun. İlk seride winimizi de aldık abi. Ee, kusura bakmayın bin iki yüz A P ee, şey istemiştiniz benden, Lux istemiştiniz ama elimizden bu geldi. Bayağı da güzel hasar attık Draven'dan beraber. Bu arada Cannon'cı report diyorum. Bu arada dediğim gibi tekrardan kusura bakmayın. bin iki yüz A P Lux yapmak isterdim. Özür dilerim. Next time diyelim. Eğer böyle bir on beş bin yirmi bin like'cık gelirse hemen bin iki yüz A P'cik Lux cebinizde. Yani daha böyle try hard, daha böyle düzgün oynamaya çalışıyorum ama yani elimden geleni yaptım. Çok hatam vardı bu maçta. Ama elimden geldiği kadarıyla toparladım. Discord kanalımızı arkadaşlar dediğim gibi açtık. Discord'u indirip Discord sitesine girip Discord'u indirip ondan bizim sunucumuza katılabilirsiniz. Açıklamada sunucu Discord işte G G K F C Eatbox diye var. Onu sunucuya bağlan yerine tıkladığınızda bizim sunucumuza girmiş oluyorsunuz. Başka diyeceğim bir şey yok. Sağlıcakla. Bay bay. Ömer.